Selam dostlar. Farklı bir video ile tekrar karşınızdayım. Şimdi sizleri kuzenlerimle tanıştıracağım arkadaşlar. Moy kuzen. Bakar mısınız? 4 tane kuzen. Ne haber? Arkadaşlarımla tanışın bakalım kuzenler. <laughs> Bakalım. Evet arkadaşlar, bu çim alanda bu bebişler ne yapıyor? Yemleniyor. 4 tane bebiş. Evet. Nereden geldiniz siz bakalım ha? <laughs> Annesi? Bebişlerin nasıl? Ha? <laughs> İnsanlardan kaçmıyorlar artık. Merhaba. Burada kafesleri var, yemleri var. Yemlerini göstereyim. Akşamları saat şu an kaç? 7. 8 gibi kümese kendi başına giriyor saati geldiğinde. Ben de kapısını kapatıyorum. Güvenlik ne iş yapar? Güvenlik her işi yapar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tavukta bakarız. Temizlik de yaparız. <laughs> Yorulmuşlar. Akşam oldu ya artık. Yorulmuşlar. Yatıyorlar bak. <laughs> Turistler de geliyor, seviyor onları. Burası bizim otelin sahile bağlanan köprüsü arkadaşlar. Burası Göynük'ün bir parçası, bir mahallesi. Böyle bebişler keyif ediyorlar. Güzel değil mi? Yayılma alanımız oldukça geniş. Bakar mısınız? Burada haftanın belli günleri parti olur. Çimenlik alan. Orada güvenlik noktası var. Ve otelin diğer alanları. Bir de tavşan kulübemiz var. Olmazsa orayı da gösterebilirim. Evet, şu anda yavaş yavaş kafeslerine giriyorlar. Yoruldun mu kızım sen? Ha? Dedim ya, saat 8 gibi evlerine giriyor. Kendi saatlerini kendileri ayarlıyorlar. Biz bir şey yapmıyoruz. Dün bir tanesi yerde kalmıştı burada. Üçü çıkmış. En küçükleri hoplayamamış. Ben de şu karşıya bir tane aparat koydum. Oradan bak, merdiven gibi görüyor musunuz? Onlara basa basa çıktı buradan. Annesinin kanatları altına girdiler. Bizden de kaçmıyorlar. Evciller. Kızım sen nerelisin? Söyle bakayım. Russia. Polonyalı mısın? Rus musun? Ukrayna mı? <laughs> Babanız nerede sizin? Bunların babası kesin Türktür ha. Evet dostlar, şöyle de göstereyim manzaramı tekrardan. Güvenlik ne iş yapar? Güvenlik her işi yapar. Başlıklı videoma hoş geldiniz. Güle güle diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşmek üzere. <laughs> Şu karşı taraf da benim kümesim. Ona göre çay var, kahve var. Akşamları Güvenlik noktasında bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Çay beleş. Şöyle de göstereyim üniformamı. İnanmıyorsanız üniformamı da görün. <laughs> Videoyu bitiremiyoruz tatlılıkla. He? Kız seni yakalayayım mı? Gel buraya, kaçma. Bak bak bak. Hemen çocuğun yanına gidecek. Evet. Bebiş orada kaldı. O niye beyaz? Diğerleri siyah. Bunda bir aksilik var. Bak hepsi siyah, bir tanesi beyaz. Bunlar da yukarıda fotoğraf çekiniyor gençler. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Böyle manzaraya güzel bir gülücük bıraktık akşam akşam. Rahatlayalım. Gelecek videolarda görüşürüz. Bay bay. Abilere bay bay de bakalım. Bombiş. Abilere bay bay de.